Merhabalar. Bugün sizin için çok eğlenceli sürprizlerimiz var. Yerinize yerleşin ve kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu bölüm kesinlikle çok renkli. Tüm o tatlıları ve atıştırmalıkları da unutmayın. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Wow! Şu atıştırmalıklara bak. Bunlarla oraya giremezsiniz. Hayır, hayır. Julie, bu senin için de geçerli. Peki ne yapacaksın? Sarışının bir fikri var. <laughs> Ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Nutella kavanozu saç boyası oldu. Aa, merhaba efendim. Kendi saç boyamı getirdim. Aa, tamam. Wow, işe yaradı. Buyurun oturun. Teşekkürler. Kendi saç boyamı getirdim de. Yeni saç tarzını görmek için sabırsızlanıyorum kızım. Her iki kavanoz da aynı görünüyor. Mark bir profesyonel. Boya ve Nutella kavanozu arasındaki farkı anlar herhalde. Ee, değil mi? Sarışının karnı acıktı. Ye o zaman. Wow, bu çok iyi görünüyor. Nasıl? Sorun ne? Aa, az önce koca bir kaşık saç boyası aldın. Aa, her yer battı. Koca bir kavanoz Nutella'ya yazık oldu. Aa, üzgünüm. Ne olduğunu anlamadım. Tamam dostum. Bu senin hatan değildi. En azından hepsi dökülmemiş. Bahşişinin tadını çıkar. Orada dur. Tabelayı oku. Merhaba Ashley. Güzel bir goodiler. Amy'nin bir fikri var. Ve ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Ve bunun gibi güzel bir gün daha. Oo, o kola bigudileri sevdim. Randevum var. Bunlar amaca uygun kutular. Tamam. Ortaya çıkacak bukleleri görmek için sabırsızlanıyorum. Eminim güzel görüneceklerdir. Geri dönüşüm de önemli tabii. Aferin. Aa, anladım. O kola kutuları aslında hala kola dolu. <laughs> Ve Lina onları senin için çıkarmaya hazır. Aa, hayır. Lina'nın her yerine püskürüyor. Ve senin de her yerin battı Amy. Aa! Ah seni şapşal kız. <laughs> Patlamış mısır zamanı. Dur, sana kaç kere söylemem gerekiyor. Ah Amy, şimdiye kadar bunu öğrenmeliydin. <laughs> Şimdi ne yapacaksın? Ne büyük mısır israfı. Hoşça kal Amy. Aa, kızım, saçında bir sürü mısır var. Lütfen beni içeri al. Kuaförümü görmeliyim. Bu mısırlar saçıma yapıştı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yardıma ihtiyacım var. Vay canına. Tamam, içeri gir. Umarım Julie saçına bir sihir uygulayabilir. Bana yardım et lütfen. Bunları saçımdan çıkaramıyorum. Wow, hiç böyle bir şey görmemiştim. Gel otur.
Önce ne deneyeceksin? Evet, belki sağlam bir saç taraması. Hayır. Evet, belki önce saçı biraz suyla nemlendirip sonra da kurutucunun altına koyabilirsin. Tamam, deneyelim. Pozitif olalım. Bu işe yarayabilir. Isıyı arttırdığınızdan emin olun. Sabırlı olun. Bunu çözeceğiz. Bekle, bu bir patlama mı? Sanki patlamış mısır patlıyor gibi. Ah hayır, çıkar onu. Oo, şuna bakar mısın? Patlamış mısır tam anlamıyla patladı. <laughs> Amy, bunu planlamış mıydın? <laughs> Sinsi, sinsi ama çok akıllı. Çok güzel görünüyor. Wow! Julie, tadı nasıl? Biraz alabilir miyim? Sanırım fazlasıyla patlamış mısırın var. Ve onu paylaşman gerekecek. Afiyet olsun kızlar. Dur, yiyecek veya içecek yok. Bunu alıyorum. Üzgünüm sarışın. Kural kuraldır. Randevunun tadını çıkar. Wow! Ağda kesinlikle acıtıyor gibi görünüyor. Aa! Güzellik acılıdır. Oo, neler oluyor? Bayan Julie'nin bir planı var. Bakalım neymiş? Uzun bir kağıt parçası alın. Hindistan cevizi şekerinizi alın, kağıda sürün. Eşit olarak yayın. İşte ağdaya benzeyen kılık değiştirmiş şeker. Bu nedir? Tüy alma randevum için ağda bantlarım. Girin. Oy! Ağda bezlerim hazır. Evet, birbirlerine yapışmamaları için onu ayrı yerlere koyun. Oo, hey! Şeker bezin gerçek ağda bezine çok benziyor. Ortam temiz. Şimdi şekerlerini yiyebilirsin. Aa, bekle. Sanırım yanlış olanı aldın. Aa, dilin gerçek ağda bandına yapıştı. Zavallı dilin. Ah hey millet, Julie'nin burada biraz yardıma ihtiyacı var. Çek Mark, çek! Evet, oldu. Oh, iyi iş.
Oh my God.
Ah, kızım. Eninde sonunda dilinin normal boyutuna döneceğinden eminim. Aman tanrım. Tekrar merhaba Amy. Çantanı göreyim. Oo, ne renkli bir çanta. Çok renkli. Onu sevdim. Tamam, devam edin. Biraz otur. Görünüşe göre Lina Ashley'nin saçını bitirmek üzere. Bu bakışı biliyorum. Ne yapacaksın sarışın? Aha, biliyordum. Bonibon. Böyle kurnaz fikirler hep sende. Çok zeki. Bonibon'a bayılırım. Görünüşe göre sen de öyle ha? <laughs> Aa, görünüşe göre kızların da canı atıştırmalık çekti. Tamam, görmediler galiba. Ama görünüşe göre Lina'nın gözleri sende. Bir dahaki sefere çikolata gibi daha sessiz bir şeyler getirmek isteyebilirsin. Size çikolatanızı nasıl saklayacağınızı gösterelim. Bir göz farı paleti alın. Tüm farları çıkarın.
Sonra biraz eritilmiş beyaz çikolata alın ve biraz da gıda boyası. Karıştırın. Ardından dikkatlice bölmelere dökün ve farklı renklerde tekrarlayın. Soğumasını bekleyin ve işte karşınızda. Çikolatanız göz farı gibi görünüyor. Ve şimdi atıştırmalıklarınızı huzur içinde yiyebilirsiniz. Kimse anlamadan. <laughs> Ama kimsenin görmesine izin vermeyin. Of, kızlar geliyor. Koş Amy. Ah hayır, bonibon çantan. Boş ver onları, devam. Dikkat kızlar. Aa, iyi dans ediyorsunuz. Ama isteyerek değil. İyi misiniz? Sanırım iyi olduğunuzu söyleyebilirim. <laughs> Ne de olsa şekerleri var. İyi eğlenceler. İşte yine başlıyoruz. <laughs> Dur, kesinlikle hayır. Yemek yok. Ah Chris, sakalın Noel Baba'nınkinden bile uzun. Tıraş olacağım. Görünüşe göre Amy'nin bir fikri var. Durun, sakalımı düzeltmek için randevum var.
Hmm. Okay.
Wow, işe yaradı. Sen fikirler kraliçesisin. Otur ve rahatla. Aa, evet. Biraz pamuk şekerinden atıştır bakalım. Hey Jules. Hayır, hayır. Seni tanımadı. Aa, sakalını eritiyor. Ne büyük bir şeker israfı. <laughs> Sanırım bu pamuk şekerli sakalınızı düzeltmenizin bir yolu yok. Wow, hepsi eridi. Ne dağınıklık. Amy'nin yaptığı hileler muhteşem. Ben de aynısını yapardım. <laughs> Güzellik salonunda başka bir gün. Dur. Aa evet. Hiçbir şey saklamadığından emin olsan iyi olur. İyi görünüyor. Tamam. Teşekkürler. Merhaba, hoş geldiniz. Peki bugün ne yapacağız? Şey, biraz uçlarından kesmeni istiyorum, biraz da biçimlendirmeni. Aa, bu bakışı biliyorum. Sen bir şeyler karıştırıyorsun. Bakalım ne yapacak? <laughs> hmm, ayakkabılarını çıkar ve rahatla. Ne yapıyorsun? Bu çok sinsice. Topunda küçük bir çikolata var. <laughs> Çok yaratıcı. Hak ediyorsun. Afiyet olsun. Oo, diğer tekinde de başka şeyler mi var? Görünüşe göre Elsa ve Val da acıkmış. Dikkat etsen iyi olur. Umarım yeterince vardır. Çünkü işte kızlar geliyor. İyi misin Kelly? <laughs> Kızlar, şekeri olan o değildi. Bir dahaki sefere bol şans. <laughs> İyi misin kızım? Ne? Herkesin acıkınca gözü döner. Bu bir donut mu? Dur, o nedir? Aa, bu sadece bir donut. Tabelayı görmedin mi? Yemek yok, içecek yok. Yürü, yürü. Zavallı kız. <laughs> O donut'u da ziyan etmiyorsun. Şanslı seni. Aa, bakın kim geri geldi. Güzel gözlükler Amy. Bunlar da ne? Onlar benim güneş gözlüklerim. Baksana.
Hmm.
Umarım yakalanmazsın kızım. Onlara bakınca sadece iki tane donut görüyorum. Tamam, iyi. İşe yaradı.
Akıllı kız. Git ve değiş. Wow, mayon güzelmiş. Merhaba, hazır mısınız? İşte havlunuz. Onlar ne? Güneş gözlüklerim. Tamam, keyfini çıkarın. Oo, markın üstünde de işe yaradı. Hmm, kızım kesinlikle biraz renk almışsın. Yüzüne ne oldu? Ne diyorsun? Ah kızım, gözlüklerini çıkarmayı unuttun mu? Ah, hayır. Ah! Sanırım buna kendi kendine pişti diyebiliriz. <laughs> Bu çok eğlenceliydi. Umarım sizler de bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum bırakın ve abone olun. Sizden haber almayı çok seviyoruz. Hiçbir aksiyonu kaçırmayın. Çarşamba ve pazar günleri buradayız. Bir sonraki sefere kadar görüşürüz.